Şu taraf çilehane olarak kullanılmış. Burası zaviye olduğu için çilehane, nefsin terbiyesi önemli. Yani akşam şairin söyledi ya,
Bu dönem şairlerin de piri, tabiplerin de piri.
şairin de
Ve bugün kobranın zehrinden bugün kanser.
Ahi Camisi'nin oraya gel. Oradayım ben. Abdullah Bey'le beraber. on iki on sekiz Eylül tarihlerinde yapılacak Ahilik Haftası'nda gurbetçilerimiz şimdiden yoğun ilgi göstermekte. Dışarıdan katılımlar konusunda, e, yoğun katılımlar konusunda bir takım e, bilgiler gelmekte. Halkımızın bu ahilik haftasında her, her yıl olduğu gibi büyük bir sahip çıkarak coşkuyla kutlayacağına inanıyorum. Ahilik haftasının bütün Kırşehir'e, ülkemize, Dünya Ahilik Teşkilatı'na hayırlı olmasını temenni ediyorum. Ahi Evran Veli Hazretleri İran Hoykent'te doğarak en son Kırşehir'de yerleştiği memlekette burada Ahilik Teşkilatı'nı kurarak otuz iki meslek kuruluşu dalında esnafın ve sanatkarların örgütlenmesini sağlamıştır. Buradan Kırşehir'de oluşan bu e, feyiz ve oluşum çerçevesinde Ahilik Teşkilatı'nın bugün dünyanın birçok yerine yayıldığına inanıyoruz ve şahit oluyoruz. E, Ahilik Haftası on iki on sekiz Eylül tarihlerinde yine şehrimizde kutlanacak. Derneğimiz olarak bize bu konuda çok güzel mesajlar geliyor. Hatta yabancı e, ülke insanlarının dahi bizlerden ahilik konusunda bir takım dokümanlar, bilgiler isteyerek onlara temin ediyoruz. Ahile son yıllarda bilhassa çok yurt içinden olsun, yurt içinden olsun çok büyük bir ilginin olduğunu ve öğrenme isteklerinin çok olduğuna şahit oluyoruz. Özellikle yaz aylarında dışarıdan gurbetçilerimiz olsun, Türkiye'nin birçok yerlerinden olsun buraya gelerek Ahi Evran-ı Veli'nin türbesine dualarını okuyorlar. Ayrıca Ahi Evran-ı Veli Türbesi daha önce yapılan girişimler sonucunda Dünya, UNESCO Dünya Geçici Miras Listesi'ndedir. Asıl listeye alınması konusunda da çalışmalar devam etmektedir.
UNESCO'da tescillidir. Ahilikle ilgili o UNESCO'nun merkezinde de gerekli bilgiler sayfaya girilince görülmektedir. Son zamanlarda ahiliğin daha çok tanıtılması, daha çok günümüzde ihtiyaç hissed-, prensiplerinin hissedilmesi doğrultusunda kafileler halinde yurt dışından buraya birçok insanların geldiğini biliyoruz. Yurdumuzdan da birçok köşesinden birçok ziyaretçiler gelerek burada dualarını edip ahilik prensiplerini öğrenme konusunda araştırmalar yaparak şenlikli, mutlu, böyle öğretmiş bir şekilde ayrılıyorlar şey. Ahiliğin en önemli öğretilerinden biri de, ilkelerinden biri de şöyledir. Hak ile çalışıp bize gelen bizdendir. Akıl ve ahlak ile çalışıp bizi geçen bizdendir. Biz de bu ilkeli, ahilik ilkeleri çerçevesi ve öğretilerini gelecek nesle aktararak ülkemizin ve dünyamızın daha güzel bir şekilde olacağı inancıyla bu öğretileri gelecek nesle aktarmamız gerekmektedir.
Ankara'da yaşıyorum. Kırşehir'e Ahi Evran Veli Türbesi'ni ziyarete geldim. Burada Ahi Evran'ı ziyaret edip duamızı ettik. Ee, böylelikle ahiliği öğrenmeye çalışıyoruz. Ee, ahilik deyince benim aklıma ahlak, bilim, çalışma ve akıl geliyor. Bu dört temel husus çevresinde ben de hayatıma yön vermeye çalışıyorum.
Ankara'da e, görev yapıyoruz, öğretmeniz. Ankara'ya giderken Osmaniye'den Kırşehir'e de uğrayıp e, Ahi Evran'ı Veli'nin türbesinde ziyaret etmek istedik. Buradaki yazıyı okuduğumuzda, ziyaret ettiğimizde sadece bu özelliği değil, birçok yeteneğinin e, olduğunu gördük, birçok görevinin olduğunu gördük. Bununla birlikte doksan üç yaşında hala kılıç sallaması da bizi çok etkiledi. E, iyi ki gelmişiz, görmüşüz, ziyaretimizi ettik. Şimdi yolumuza devam edeceğiz.